Arkadaşlar merhaba. Bu sefer okumayı göreceğiz, veri tabanından okuma. Nasıl yani okuma? Şunları çekeceğim. Şu ikisini. Tabi bunları kapatalım. Önceki derslerden kalma. Kerem'le Berat'ı ben çekip konsolumda şurada göstermek istiyorum. Şöyle tabi. Com Kerem Database yeni bir class oluşturacağım. Read diyeceğim. Public static void main'i oluştur. Finish. Şimdi dostlar bu sefer nasıl olacak? Yine bir bağlantımı yapacağım. Bu sefer dostlar aynısını şunu direkt kopyala yapıştır yapacağım. Çünkü e, ilk iki derste gösterdim, artık anlamışsınızdır. Şöyle throw declare ediyorum, yani bildiriyorum. En son alta da gelip connect nokta close diyorum dostlar. Tamam mı? Şimdi şimdi ne yapacağız? Biz o verileri tek tek çekeceğiz. Nasıl? Şimdi bir ifade oluşturmamız gerek. Statement statement eşittir connect nokta create statement. İfade bu hazırlanmış bir ifade değil. Yani prepare statement yapmıştık biz. Şimdi direkt bunların hepsini kendisi dahil etsin. Bu statement'ı biz e, sadece mesela ifade ediyoruz. Yani prepare statement gibi hazırlanmış bir ifade değil. Yani biz veri tabanıyla bir güvenliğimizi sağlamak için ihtiyaç duymuyoruz. Çünkü biz verileri çekeceğiz dostlar. Prepare statement yapmıyoruz. E, çünkü şöyle bir şey düşünün. Biz burada statement'ı kullansaydık kullanabilirdik. Kullanmama sebebimiz dostlar soru işareti de bırakmamızın sebebi, örneğin bir site yaparsınız ya da veri tabanıyla bağlantı kurduğunuz zaman sizin dostlar e, koruma, yani S Q L injection hatası dediğimiz, daha doğrusu hacker arkadaşlarımızın sitemiz ya da herhangi bir şeyi bizim database'imizde herhangi bir değişiklikler de yapıp ya da admin admin oluştururuz mesela. Admin kullanıcı adı şifresini bile çalabileceği bir durum S Q L injection. Onun için biz burada prepare statement kullandık. Çünkü veri ekliyoruz. Update'de de öyle yapacağız. Ee, read'de ise sadece bu ifadeyi oluşturmamıza gerek var. Çünkü biz sadece verileri çekeceğiz dostlar. Okuyacağız. Prepare statement kullanmayacağız. Statement diye oluşturdum. Şimdi result set var bu sefer. Verileri çekmemize yarıyor. Result set eşittir statement nokta execute query. Sorguyu gerçekleştir diyorum. Result set de sonuç kümesi. Şimdi burada ne yapıyoruz? Ben string S Q L diyeceğim. Eşittir select yıldız from teachers. Öğretmenlerden hepsini çek. Okey mi? Okey. Sonra bu çekilenleri burada bu sorguya ver. Burada ifadede, şu üstte oluşturduğum ifadede bu sorguyu gerçekleştir. Sorgum ne? S Q L. S Q L ne? Select yıldız from teachers.
Öğretmenlerden seç hepsini. Umarım <laughs> burası anlaşılır oldu. Olmadı işte hemen bir on saniye geriye sarın. Sonra file result set nokta next diyorum. Burası ne şimdi? Dostlar burası şu. Siz birinci satırı çekiyorsunuz. Tamam mı? Kerem Sarmış Teacher I D. Böyle bir satır var mı? Varsa burası true dönüyor. Ve geliyor. İçinde Teacher I D, Teacher Name ve Teacher Surname'i siz çekersiniz. Sonra alıp konsola basarsınız. Daha sonra gelip en sona geliyor, bakıyor. Diyor ki Teacher I D iki var mı? Var mı? Var. Bir daha gelip bu blokları, bloklar arasındaki kısımları çalıştırıyor. Sonra bu verileri çekiyorsunuz. Tabi isterseniz ikinci satırdaki. Sonra baktınız, daha doğrusu kendisi bakıyor. Üçüncü I D'li bir şey var mı? Teacher I D, üçüncü I D. Bakıyor false. False'sa daha girmiyor. Bu üçüncü I D'ye gelmeden blokları daha çalıştırmıyor. En sonunda geliyor alta ve çıkış yapıyorsunuz. Şöyle. Ben long teacher I D, teacher I D diyorum. Teacher I D ne demek? R S nokta get long teacher I D. Şimdi burada yapmak istediğim ne? Ben diyorum ki sonuç kümem oluştu burada. Sonuç kümemde ben long teacher I D'yi çekiyorum. Teacher I D'ne bir, iki var. Ve bunu, bunu teacher I D column'ını aldım. Column yani sütun. Sütununu aldım burada. Her birinin I D'sini bir bir tek tek long teacher I D adlı bir değişkene aktardım. Sonra string teacher name var. Teacher name. R S nokta get string teacher name diyorum. Bakın buraya direkt column'larının ismini yazıyorum dostlar. Şimdi teacher surname yazacağım. Aynı şöyle kopyalıyorum. String teacher surname diyeceğim bu sefer. Teacher surname. R S nokta get string teacher surname gördüğünüz gibi. Aynısını yazıyorum. Cout. Sonra bunu teach I D diyelim biz. Kendimiz yazalım. Artı teacher I D. Artı boşluk bırakacağım. Name diyeceğim. Teacher name artı surname diyelim. Surname artı teacher surname olsun. Şimdi burada hepsini bir bir çekip kendisi gösterecek. En sonda ben result set sonuç kümemi kapatacağım ve e, statement sonra nokta close diyeceğim. İfademi de kapatmasını istiyorum. Çekelim. Yani daha doğrusu başlatalım bakalım çekecek, çekebilecek miyiz?
Gördüğünüz gibi bir Kerem Sarmış, iki Berat Sarmış. Gördüğünüz gibi verileri çekebildik. Ben I D bir yani Kerem'i çekmek istersem ne yapacağım bu sefer? Where e, teacher I D eşittir bir olanı. Bu sefer bir olanı çekmek istiyorum. Java application. Bakın sadece Kerem Sarmış geldi. Ve burada ben mesela Berat'ı çekmek istersem iki dersem bu sefer ikiyi çekeceğim. Gördüğünüz gibi. Dostlar bu da bu kadardı şu anlık. Ee, çekme, daha doğrusu okuma. Bir sonraki dersimizde ise güncellemeyi göreceğiz. Çok basit yani veri tabanına bağlanma işlemi, çekme falan. Sadece bu jar dosyasını atıyorsunuz, sonra bu kodları bilmeniz sizin için yeterli olur ve kapatmayı da unutmayın. Ve dostlar genellikle şöyle bir şey yapılıyor. Şunu da göstermek isterim. Try ve catch. Catch'e alınıyor Ee, bu ifadeler. Çünkü veri tabanıyla bağlantı gerçekten ciddi bir iş olduğu için hata verme ihtimali yüksek. Yani olabilir tabii kodunuzda bir siz dersiniz belki hata yoktur. Bunda otomatikman arkadaşlar kendisi yine alıyor. Yani daha doğrusu genellikle almıyor ve catch komutunda herhangi bir hata yakalandığında exception burada e nokta print stack trace yapılıyor ve genelde yapılan şu dostlar, tabi görseniz karıştırmayın. Finally, finally son olarak yine bu yapılıyor dostlar. Gelip burada tabi bağlantı kapanmadığı için, kapanmaması çünkü gerçekten ciddi bir mesele. Bunu burada yine kendileri kapatıyorlar. Bunu da almak için tabi şu üstte try catch'in içinde olduğu için scope şöyle R S kısmı şöyle dostlar statement statement e, connection connect şunu da alıyorlar şöyle üstte. Tabi bunu bir yerde gördüğünüzde şaşırmayın. Connect ve bunu da başlatmamız gerek. Doğru söylüyorum. Null dememiz gerek. Null. Bunlar artık böyle şöyle bir null değer atanıyor dostlar. Ve veri tabanıyla bağlantı olduğunda bağlanıyorsunuz. Bağlantı bittiğinde dahi bakın bağlantıyı siz burada kapatsanız dahi adamlar geliyor diyor ki kardeşim yani bağlantı kapandı kapanmadı mı? Ona göre bir önlem almak için finally'den sonra if diyorlar rs nokta close is closed yani kapandı mı? Şöyle kapandıysa e, bir şey yapılmıyor. Eğer kapanmadıysa yani kapalı mı kapanmış mı? Bu eşit eşit false'sa şöyle yapalım. False'sa biz kendimiz kapatıyoruz.
Diğeri için de öyle, statement nokta is closed, kapandı mı? Tabi buna da false yapacağız. Hatta bunun yerine mesela false değil de false değil de şöyle yaparsak, aynen şöyle daha doğru olacağını düşünüyorum. Yani burada kapanmış mı diyoruz. Yani true'ysa, true değerse burayı o zaman ben değil yaptığım için false olacak ve girmeyecek. Değil yaparsak bir daha gelsek if değil connect nokta is closed, tamamdır dostlar, gördüğünüz gibi. Yani normalde böyle gerçekten kaliteli bir şey yazmak istiyorsanız bağlantı için böyle oluyor. Ve e, şunları da artık dışarıdan da alıyorlar. Şöyle connect'e bağlanıyor. Adam buradan bir nesne oluşturuyor şurada. Oradan buradan çekiyor işte. Hiç daha mesela write de öyle. Bakın biz bu kodları yazıyoruz. Şöyle pardon şunu. Adam burada bir nesne oluşturup çekiyor kendisi. Neyse, şu anlık bu kadar yeter dostlar. Tabi diğer bölümlerde update ve e, diğer kısımda böyle yapmayacağım. Yani eğer kaliteli yazmak istiyorsanız şunları böyle yapmanız gerek gerçekten. Diğer dersimizde update olacak. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Herhangi bir sıkıntınız olsa yorumlara atmayı unutmayın.